Merhaba, programa hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'nun duruşması vardı, diploma duruşması vardı. Salon küçük bulundu. Önce içeri alınmadılar, salon küçük bulundu denildi falan filan. Sonra avukatın, tutuklu avukatın ifadesinin, daha doğrusu savunmayı yapması falan filan. Bir sürü olay oldu. Ve sonuçta Aralık ayına ertelendi duruşma. Ekrem İmamoğlu da 3 saat beni soğuk bir odada beklettiniz. Sadece beni değil, benden beraber jandarmalar da askerler de bekledi diye şikayette bulundu. Tabii mutlaka partilerin, kişilerin mücadele yöntemleri değişiktir. Herkes kendine göre bir savunma yapabilir. Yani ya da direniş gösterebilir. Buna hiçbir şüphem yok ama Çağlayan'da görülmesi gereken mahkemenin salon küçük diye Silivri'ye alınmasını kabul eden bir CHP'nin Silivri'deki salon, büyük salondan küçük salona geçilmesine itiraz hakkının olup olmadığını tartışmak istiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Yani bu, eğer oradan vazgeçtiyseniz küçük diye Çağlayan'da başka bir büyük salona ikna edemediyseniz zaten duruşmaya, davaya mağlup başlıyorsunuz. Onların dediğini yapıyorsunuz. Onların dediğini yapmanızın sebebi Çağlayan'daki salon, duruşma salonundan daha büyük bir salona geçip daha geniş kitlelere duyurmak mı? Oysa duruşmayı çekemiyorsunuz, duruşmayı koyamıyorsunuz. Yani 200 kişinin fazla olması mı sizi bu kadar ilgilendiriyor, yoksa televizyonda haberlerin tartışılması, duruşmanın tartışılıp tartışılmaması mı? Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı savunmayı insanlara, kitlelere duyurup duyurmamak mı? Yani orada mağlup olduktan sonra ikincisinde o salonda küçük falan filan bana pek mantıklı gelmiyor. Benim mücadele tarzıma pek uygun değil. Bunun çeşitli nedenleri var. CHP böylece daha fazla, yani itiraz ederek, duruşmaya girmeyerek daha fazla kitlelere hitap ettiğini zannediyor. Oysa buradan çıkacak kararın ne kadar önemli bir karar olduğunu, ona göre bundan sonraki Cumhurbaşkanlığı politikasını, belediye başkanlığı politikasını falan ona göre ayarlaması gerekir. Hayır, gayet popülist bir taktikle, yani duruşmanın daha küçük salona alınmasını savunmuyorum. Ama siz Çağlayan'dan vazgeçmeyi kabul ettikten sonra size vazgeçecek daha çok şey çıkartır. Oligarşi böyle bir şeydir. Faşizm böyle bir şeydir. Faşizmin bir dediğini kabul ettiğinizde bunun artık önüne geçemezsiniz. O size devamlı, ha bak bunu kabul ettirdim, bundan sonrasını da kabul ettiririm mantığından gelir ve sonuçta bu dava görülecektir.
Ve ona göre tavrınızı alırsınız. Ben bu aynı şeyi biliyorsunuz, türban deklarasyonunda, deklarasyon mu denir bilmiyorum. Bilhassa Bilgi Üniversitesi öğretim görevlilerinin çoğunlukta bulunduğu yıllar önce 2007'lerde 2008'lerde türban bildirgesi açıklandığında itiraz etmiştim. Çünkü o zaman şöyle bir şey tartışılıyordu. Yani bunun anayasal bir hak, türbanların üniversiteye gitmesi, işte ne bileyim ben devlet memuru olmaları falan filan anayasal bir hak olarak geçmesi gerekiyor diye bir tartışma vardı. O tartışma şuydu. Yani sonuçta Kur'an-ı Kerim'de kadınların kapanması ayetini anayasaya alacaktınız. O anayasaya göre ondan sonra işte üniversiteye girer girmez falan filan bu olacaktı. Ben de dedim ki ayetin bir, yani Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini anayasa maddesi olarak koymaya başladığınızda ondan sonra şeriatçıların istediği diğer şeriat maddelerini anayasaya getirmeye başlarsınız. Ve bunun önüne geçemezsiniz. Çünkü demokrasi zannettiğiniz bir adım attığınızda onun demokrasi olmadığını görmeniz gerekiyor. Neyi kastettim buradan? Burada bir sürü tartışmanın içerisinde bir sürü konu vardı bir kere. Bu tartışma o zaman türban tartışması kadınların başlarını örtüp örtmeme özgürlüğü üzerinden sol bunu tartıştı. Oysa o ayeti isteyen, yazılmasını isteyen kadınlar değildi. O ayeti bir takım erkekler yazmıştı ve erkeklerin yazdığı ve mecbur ettiği, ayete göre mecbur ettiği bir kapanmayı kadınların özgürlüğü üzerinden tartışamazsınız demiştim. Yani kadınlar orada bu ayetin günümüz yüzyılında geçerli olup olmamasını tartışabilirler. Böyle bir tartışma açabilirler. Hep işte o gene ılımlı İslam mantığına ya da İslamiyet'in reformuna, rönesansına gider tartışma. Ama erkeklerin getirdiği bir yasa kadınlar üzerinden özgürlük olarak göremezsiniz. Kullanıp kullanmama hangi türde olursa olsun. Çünkü kadınların belirleyeceği bir şeyi erkekler belirlemiş zaten. Bu tartışma da onun gibi bir şey. Yani çok bağlantılı değil ama söylemek istediğim şu, o ayeti getirirseniz yasal olarak ondan sonra gelecek ayetlerin önüne geçemezsiniz ki nitekim Türkiye'nin şu anda geldiği yolda o yol zaten. Şimdi Türkiye'yi bana göre bunaklar yönetiyor. Alzheimer falan demeyeceğim, bunak diyeceğim. Neden öyle diyeceğim? Çünkü aynı hastalık, çok fazla bir değişikliği yok. Ama halk dilinde böyle bilinir ve biz bunak dediğimizde ne anlarız? Oğlunu hatırlamıyor, kızını hatırlamıyor, karısını hatırlamıyor, ne bileyim ben falan. Halbuki bunaklık öyle değil. Konuştuğunuz konuları hatırlamazsınız.
Bildiğiniz bir takım şeyleri unutursunuz falan filan. Adres sizin için yoktur artık. Evden çıktığınızda tek başınıza kaybolursunuz. Evden çıktıysanız işte Devlet Bahçeli tek başına bıraksınlar korumasız falan hep beraber. Meclisi bulabilir mi bulamaz mı bilemiyorum. Erdoğan arabanın başına geçse meclise kadar yanlış yola sapmadan gelebilir mi bilemiyorum. Çünkü bana artık Türkiye'yi bunakların yönettiği üzerine bir görüşüm var. Şimdi bu bunaklarla yönetilen ülkede de dakika başı değişik kararlar ve açıklamalar yapılıyor. Bunlar göya ortaklar, koalisyon değiller ama ortaklar. Son bu Kıbrıs meselesiyle beraber Devlet Bahçeli Kıbrıs Türkiye'ye katılmalı, bu seçim yok sayılmalı diye bir açıklama yaptı. Erdoğan seçilen Cumhurbaşkanı'nı kutladı. Erdoğan'ın kutlaması çok mu demokratik bir tavır? Bundan sonra alacağı tavrın ne olduğunu tahmin edebiliyor muyuz? Evet, ben edebiliyorum. Yani İstanbul Belediyesi'ni kaybetmiş bir cumhurbaşkanı gibi davranacak. Orada da seçimleri kaybetmiş bir cumhurbaşkanı gibi bir takım yardımları kesmeye çalışabilir. Oranın maaşının büyük bir kısmı Türkiye tarafından ödeniyor. Bunlar kesilebilir, azaltılabilir. Bir sürü şey yapılabilir. Ama oradaki 82. ilimiz olarak gördükleri için Türkiye'deki başbakanlar garantör ülke olmayı oranın her anlamda sahibi olduklarını zannettiklerinden böyle açıklamalar yapıyorlar. Bir ülkenin yönetimine güveneceksiniz ama o iki ülkenin nasıl diyelim Cumhurbaşkanıyla perde arkasındaki başbakanı devamlı değişik kararlar alıyor. Kürt meselesinde değişik şeyler söylüyorlar. İşte ne bileyim ben Suriye konusunda değişik söylüyorlar. Abdullah Öcalan'a yaklaşımında değişikler. PKK'nın ve PYD'nin bundan sonra nasıl hareket edeceğinde hemen hemen aynı şeyi söylemiyorlar. Peki bütün bunlar böyle olurken biz nasıl yönetiliyoruz? Ya bu ülke gerçekten nasıl yönetiliyor? Neyine güvenmeliyiz bu ülkenin yönetiminde? Ben neyine güvenmeliyim? Diyeceksiniz ki Bahçeli'nin hiçbir yetkisi yok. Siz öyle zannediyorsunuz. Adalet Bakanlığı'nda ciddi bir yetkisi var. Emniyette ciddi bir yetkisi var. Ülkenin mafya sisteminde ciddi bir etkisi var. İkisinin de etkisi var. Diyeceksiniz ki acaba ikisi mi? Yani ben öyle düşünüyorum bazen. AKP mafyasıyla MHP mafyası mı kapışmaya başladı siyasetin geri planında acaba? Çünkü öldürülmeler, tutuklamalar falan o kadar ilginç gelmeye başladı ki bu son dönemde. Hiçbir şeyin düzgün gitmediği bir ülkede yaşıyoruz. Hiçbir şeyin düzgün gitmediği ülkede analiz yapmaya çalışıyoruz, siyaseti anlamaya çalışıyoruz. Ama dış siyaseti ama iç siyaseti.
Şimdi düşünsene Kürtlerin durumunu, PKK'nın durumunu, Abdullah Öcalan'ın Suriye'deki Kürtlerin durumunu. Türkiye'de çünkü Kürdistan üzerinden bir şey tartışılıyor. Kürtçe üzerinden bir şey tartışılıyor. Kürtlerin askeri kanadı üzerinden bir şey tartışılıyor. Suriye'nin askeri kanadı üzerinden bir şey tartışılıyor. Kimlerle tartışılıyor bunu? Bugüne kadar hiçbir zaman Kürtlerin özgür ve özerk davranabilmesine izin vermemiş ve buna düşman olmuş iki partiyle tartışılıyor. Çünkü devleti onlar temsil ediyor. Şimdi kendim bazen onların yerine koyuyorum. O kadar zorlanıyorum ki yani sonuçta benim şöyle bir iddiam var. Ben sadece kendi dünya görüşlerimi söyleyebilirim. Kürtlerin nasıl bir gelecek istediğine Kürtler kendi karar verir. Orada ben Kürtlerin verdiği karar, aldığı kararı eleştirme hakkına sahip değilim. Kendim de bunu görmüyorum. Kendi görüşlerimi söyleyebilirim, onlarla tartışabilirim. Ama son kararı vermede ben orada yokumdur. Ben orada el kaldırmam. Lehte ya da aleyhte, kendime göre lehte aleyhte. Çünkü bu onların geleceğidir. Onların geleceğine dair verdikleri kararı kendi içimde yanlış görüyor olabilirim. Ama o yanlışı gene de düzeltecek olan, bana göre yanlışı düzeltecek olanlar ya ilk başta ya sonradan gene kendileridir. Ya da bana yanlış gelen şey esasında doğrudur. Bir de bakmışım ki 10 yıl sonra ha onlar haklıymış derim. Orada oy vermemekle, orada söz sahibi olmamakla da doğru bir şey yaptığıma inanırım. Şimdi birinci açılımda belki o dönemde yazılarımı okuyanlar anımsarlar. Ben ilk iddiam şuydu. O zaman MHP yoktu. MHP karşısında duruyordu. AKP bu açılımı Abdullah Gül vasıtasıyla başlattı. Sonra Beşir Atalaylar, Hüseyin Çelikler işin içine girdiler, devreye girdiler falan filan. Dedim ki AKP ile bu işin olması sadece bir seçim stratejisine doğru gider. Nedeni de şudur. Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluşundan itibaren kendi parti programında Kürt sorununu işler. Kürt sorunundaki bir paragraf açılır. Bir 3 sayfa olur, 5 sayfa olur. Nasıl Adalet AKP'nin eğitim sorununu parti programından biliyorsak ona göre o programı okuyup karşı olacağız ya da destekleyeceksek Kürt sorununda da o partinin programını okuruz ve ona göre ha demokrasi için şunu diyor, Kürt sorunu için şunu diyor, laisizm için şunu diyor. Ona göre bir karar alır. Seçimde en azından Bu okuduklarımız, öğrendiklerimiz ve konuştuklarımızdan oyumuzu nasıl atacağımıza karar veririz. Şimdi birinci açılımda da partinin programında Kürtlükle ilgili hiçbir şey yoksa, Kürt sorunuyla, Kürt barışıyla ilgili hiçbir şey yoksa ve birdenbire ortaya böyle bir şey çıktıysa ben orada şüpheye düşerim. Yaptığım programlardan bu Kürt açılımına daha sıcak baktığımı, öbürü bana hiç inandırıcı gelmezken bunun biraz daha inandırıcı geldiğini açıkladım hep. Diyeceksiniz ki o zaman bu şu anda söylediğin çelişki ne? Bu şu anda söylediğim çelişki ya da çelişki gibi gözüken, bana da size de çelişki gibi gözüken şey inancımın daha fazla olması. Ben bu görüşmede Erdoğan'ı ve Devlet Bahçeli'yi ciddiye almıyorum. Esas perde arkasında Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmeler, esas perde arkasında Cemil Bayık'la, Karayılan'la, işte benzeri birkaç Bese Hozat'la belki, hatta Mazlum Abdi'yle yapılan görüşmelerden devletlerin, sadece Türkiye'nin değil Suriye'nin, Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin bütün bu görüşmelere dayanarak daha güvenli buluyorum. Daha doğru bir yola doğru gidiyor buluyorum ama şimdi bu adamlar devreye girdiğinde, işte bu bunamış ekip devreye girdiğinde halk gerçekte nelerin konuşulduğunu, nelerin tartışıldığını çok fazla bilmiyor. O yüzden tartışma kısır bir döngü içerisinde, yok mecliste APO denildi, APO'nun üzerine slogan atıldı, APO'nun adına slogan atıldı falan filan diye açıklamalar yapılıyor. Tabii önemli bir şey de esasında ve bu açıklamalar yapılırken Musavat Dervişoğlu, Demli arkadaşlarımıza bunlara alçaklar falan dediğinde yalnız başıma kalıp da ya işte programda şunları söyleyeceğim, bunları söyleyeceğim diye düşünüyorum. Vay diyorum ya işte bu adam İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu nasıl kötü bir açıklama yaptı, bu dönemde yapılır mıydı diyorum. Sonra işte o dank ediyor. Ya Devlet Bahçeli nasıl bir açıklama yapar, onu her şeyinden devletin dışında birdenbire serbest bıraksan acaba? Musavat Dervişoğlu'ndan bir gram eksik laf söylemez. Belki biraz daha fazla küfreder. Bunun içine Meral Akşener de giriyor. Bunun içine Ümit Özdağ da giriyor. Bunun içine işte o Anahtar Partili Yavuz Selim Ağar, neyse işte.
Fakat şimdi oynuyorlar. Çünkü onlara oynamaları emredilmiş. Devletin işine çok geliyor bu bunamış, işine geliyor bu bunamış siyasetçiler. Ne derlerse hiç tartışmadan yapıyorlar. Belki bu açılım, ilk açılımda Devlet Bahçeli'yi ikna edememelerinin nedeni henüz bunamamış olması olabilir. Yani ben böyle düşünüyorum. O yüzden Kürtlerin işi çok zor. Fakat ben dediğim gibi daha rahat bakabiliyorum. Son bu işte dedim ya, bundan sonra programlarda bilhassa pazartesileri birkaç konuyu birleştireceğim diye. İktidar içerisinde mutlak butlan tartışması var. Önümüzdeki günlerde bunun duruşması yapılacak. İmamoğlu gibi olur mu duruşma bilmiyorum. İşte büyük salonda, küçük salonda diye bir tartışma. Yani esas bir diplomanın tartışılması gerekirken başka şeyleri tartışmaya gider mi gene mutlak butlan da aynı şekilde bilmiyorum ama Erdoğan'ı ikna edememişler diye geldi haber. Erdoğan mutlak butlan kararının alınması gerektiğini Kemal Dervişoğlu'na ya da belki başkasına, bilemiyoruz bunu. Ama büyük bir olasılıkla Kemal Kılıçdaroğlu'na, Dervişoğlu nereden çıktı? Kemal Kılıçdaroğlu'na mutlak butlandan başkanlığın verileceği konuşuluyor ve ondan sonrası da çok önemli çünkü 3 ay sonraya bir kongre kararı mı alacak Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir durumda, yoksa ben partiyi iyice düzelteceğim deyip de 2 yıllık bir karar alıp bundan faydalanarak Erdoğan'ın mutlak butlan istemesinin nedeni var çünkü Kılıçdaroğlu'ndan seçime gitmek. Tabii bu Türkiye'nin siyaseti, CHP'nin siyaseti benim açımdan çok bir farkı olmaz. Kılıçdaroğlu'ndan seçime gitmekle Özgür Özel'le seçime gitmek nasıl gideceklerine bağlı tabii. Ama Erdoğan'ın böyle bir planı var. O yüzden önümüzdeki bir ay içerisindeki bu duruşmalar ve iktidar muhalefet tartışması Türkiye'de çok şeyi değiştirecek gibi gözüküyor. Çünkü bildiğiniz gibi şu anda Türkiye Kürt meselesinde ya da Suriye meselesinde ilk söylediği fikrini ki işte Kürtlerin, PYD'nin hiçbir şeye karışamayacağı, PKK'nın silah bırakması gibi bütün silahlarını teslim etmesi falan filan diye bir görüş yok şu anda. Olay Suriye'de biraz değişti. Suriye'de olayların değişmesi, bakış açısı, Türkiye'nin bakış açısının değişmesi aynı zamanda Türkiye'deki Kürt sorununda daha değişik ve daha ciddi bir şekilde tartışılacağı anlamına geliyor bana. Ben öyle bakıyorum olaya. Bugüne kadar uzatma denilen olayın, yani başkalarının uzatma dediği, ben çünkü hep söylüyorum sivil toplum örgütlerinin dinlenmelerinin iyisiyle kötüsüyle çok önemli olduğunu, hiçbir grubun eksik kalmaması gerektiğini hep savundum başından beri. Çünkü bu Kürt meselesini öyle sadece 5 partiyle meclis kararlarıyla çözemezsiniz. Baroları ciddiye almadan, baroların görüşlerini almadan, kadın haklarının, kadın temsilcilerinin, çocuk temsilcilerinin aklınıza ne geliyorsa, insan hakları derneklerinin her görüşe göre. Bunlar, çünkü bunlarla biz bu toplumda nasıl yaşayacağımıza karar veriyoruz. Hiçbir önemi yokmuş gibi zannediyoruz ama Hayvan Hakları Derneği'nin ya da kurumunun, vakfının bizim hayatımızda bir yerde mutlaka bir payı var. Evet, bugün anlatacaklarım bunlar. Mutlak butlan gelebilir Türkiye'ye, CHP'ye. Mutlak butlan kararının gelmesi demek ki Erdoğan önceki gün söylediğimiz Serdar'la programda bunu da İmamoğlu'nun yanına tıkın Özgür Özel'i. Mutlak butlan kararıyla beraber Özgür Özel'in milletvekilliği siyasi yasak gelir, milletvekilliği düşürülebilir ve gerçekten hapse atılabilir. Ondan sonraki CHP mücadelesi nasıl olur, nereye doğru gider onu bilemiyorum. Bütün bunlar olurken ilginç başka bir şey olabilir. Ekrem İmamoğlu serbest bırakılabilir. Onu önümüzdeki günlerde daha detaylı bilgiler aldıktan sonra anlatmaya çalışacağım. Bir dahaki programda görüşmek üzere.